Mutfağımdan ve kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Şekliyle göz dolduran, lezzetiyle yiyenlerden tam puan alan harika bir kurabiye tarifiyle geldim. Detaylı tarif için videoma geçelim. iki tatlı kaşığı toz şeker ekleyelim. iki adet yumurtanın birinin sarısını kurabiyelerimizin yüzü için ayıralım. Diğerini ilave edelim. bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım paket tereyağı ya da margarin eritilmiş olarak kullanalım. İlave ettikten sonra malzemelerimizi tel çırpıcı ile karıştıralım. beş su bardağı unun önce bir miktarını, bir tatlı kaşığı toz mahlep, bir çay kaşığı tuz ve bir paket kabartma tozunu ilave ettikten sonra çırpıcıyla hamurumuzu toparlamak için karıştıralım. Hamurumuzu toparladıktan sonra ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlayalım. Kurabiyelerimizin şekil verilme aşaması oldukça keyifli. Lezzetine diyecek yok. Umarım sizler de en kısa sürede bu güzel tarifi denersiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisinin içerisine bütün kurabiyelerimizi sırasıyla dizelim. Oldukça bereketli bir hamur. Toplamda kırk iki adet kurabiye elde etmiş olduk. Bir yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı yoğurdu karıştırıp fırça yardımıyla karışımı kurabiyelerimizin üzerlerine sürelim. Çayın yanında tüketeceğimiz kurabiyelerimiz piştiler. Hatta öyle ki kahvaltıda dahi tüketebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli ve de gevrek oldular.